Şimdi diğer engelli derneklerine bir şey diyemem. Çünkü onların genelde ayaklarında bir önemli ama bedensel engeller hakikaten çok zor. Hem yaşamları zor, hem e, malzemeleri pahalı, hem de e, ulaşabilirlikleri çok kısıtlı. Size biri geldiği zaman diyeceksiniz ki
Mehmet abi de sar, Metin abi de sar. Bana sorarsan ikisini de ben iki tane onlardan isterim. İki tane usta köprü isterim. Nereye yaptırıyorsa adresine bakayım baş üstüne.
tekrar tamam, tamam biz oraya küçük bir yerde başlamıştı.
Baş üstüne. Kolay gelsin.
Sonra Metin Bey burayı yaptı. Bu arkadaşlarımız rahat rahat burada el beceri mefruşat.
Hmm.
Diğer desenler Aha, oyun evet.
Ha, oyup üstüne işliyorsunuz değil mi? Oraya bir mi?
Ya da böyle perdecilerden gelen.
Yok.
Biz hayır, bizim bu size
Ben be, be- heh. Hayır. Şimdi ben bunu hediye olarak alacağım.
hoş geldin hediyemiz bu.
Tamam. Ben bunu hediye olarak alacağım ama bedeli mukabil alacağım.
Evet. Sizin yaptıklarınız biz
Bence hediye etsinler bu sefer,
Hayır.
hediye
siz bir dahaki sefer.
E, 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 emeğin karşılığı teşekkür değil.
etmiyoruz.
Ayrıcalıklı olduğu için hediye olarak alıyorum. Ama emeğini hediye olarak kabul ediyorum. Malzemesiyle ilgili olarak hiç olmazsa bunun bedelini ödemek isterim.
Aha, teşekkür ederiz, sağ olun.
Şimdi bunda bunda format gene değişti.
Değişik. Evet.
Niye? Deri kaplılar gündeme gelince bu artık kullanılmıyor.
Deri kaplar gündeme gelince. Evet. Ama bu bizim işimiz için bu tepsi bize daha.
Tamam. Şimdi bak bunun kenarında çay aktığı anda camın arasından boşluktan girer. Ondan sonra da bu heder olur, kullanılmaz. <laughs> Fonksiyonel değil bu.
Hocam bunu
Bugün bizim için çok önemli bir gün. Bundan altı yıl önce Gaziantep'te yaşayan engellilerin toplum içerisine çıkmasında, onların da bir insan, bir vatandaş ve hakları olduğu konusunda harekete geçmesinde Şehitkamil Belediyesi bizim için çok önemli. Bundan önceki başkanlarımız buraya e, çok önemli katkılarda bulundu ve bu arkadaşlarımızı evlerinden alıp şu anda gördüğünüz kurs merkezlerine getirip tekrar evlerinde bırakılmasında öncülük rolü oynarken bu e, yerin tahsisi ve önemi çok değer kazandı. Şehitkamil Belediyesi e, bu çalışmasıyla tabii ki Türkiye'de çok ayrı bir örnek oldu ve diğer illerde de takip ediliyor. Sayın Başkanımızın seçildiğinden beri yoğun işlerinden dolayı e, pek bir araya gelemedik ama bugün çok şey paylaştık. E, bundan, bundan önceki iki başkanımızın yaptıklarına Sayın Başkanımızın çok katkılar sunacağını biliyoruz. Çünkü buraya yapılan tüm hizmetler Gaziantep'e yapılmış oluyor. İlçemize yapılmış oluyor. İnsanımıza yapılmış oluyor. Ve bu katkılarından dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz. Önemli olan engellilerin bu üç Aralık Dünya Özürler Günü'nde kutlama günlerini yapabilmeleri için onların altyapılarının da düzgün hale getirilmesi lazım.
E, diğer önemli günler gibi kutlama günleri olması lazım. Ama e, böyle bir günde bizi hatırlayıp, sorunlarımızı dinleyip bundan sonraki dönemde de e, bu insanlara yapılacak hizmetler konusunda Sayın Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu'na çok teşekkür ediyoruz.
Derneği ziyaret etmekteki amacımız, demin de sizin bahsettiğiniz gibi üç Aralık Dünya Özürler Günü münasebetiyle derneğimizi ziyaret ettik. Fakat derneğimizi ziyaret ettikten sonra da sağ olsun başkanımızla beraber buradaki el beceri kursunda şu anda beraberiz. Biz sosyal belediyecilik anlayışıyla tabii sağlıklı insanlarımıza hizmet ederken Özürlüler Derneğimizin de bu şekilde özürlü kardeşlerimize bu hizmeti getirmesi bizim için güzel bir örnek teşkil ediyor. Biz de belediye olarak bu tür faaliyetlerin sonuna kadar arkasında olduğumuzu başkanımızla paylaştık. Devlette devamlılık esastır. Bundan önceki dönemde görev yapmış belediye başkanlarımız nasıl özürlü kardeşlerimize desteği vermişse bundan sonraki süreçte de biz de bunu artırarak devam ettireceğiz. Ki bu bizim sorumluluklarımızın başında geliyor. Hepimiz birer engelli adayıyız. Hangi gün ne şartlarda neyle karşılaşacağımızı bilemiyoruz. O özürlü kardeşlerimizin de bizden ayrı bir yönü yoktur. Onlar da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, biz de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Bu milletin, bu devletin imkanlarından herkes eşit şekilde yararlanmalı diye düşünüyorum. Onun için yapılabilecek bütün hizmetleri özürlü, özürsüz herkese eşit şekilde götürmeye devam edeceğiz.
Peki başkanım, e, bundan sonraki özürlü vatandaşlarımıza Şehitkamil bölgesinde yapılanlardan ne gibi, nasıl bir fayda sağlayacağız?
Başkanımızla az önce yine konuştuk. Bu Özürlüler Kanunu'yla birlikte İmar Kanunu'nda yapılması gereken asli vazifelerimiz var. Ancak maalesef şehirdeki imar planlarını yaparken kırmızı kod dediğimiz önce yol kodlarını veremediğimizden dolayı apartmanların veya iş yerlerinin girişleriyle ilgili olarak tek düzelik sağlayamıyoruz. Ama bu bir mazeret değil. Yani zararın neresinden dönerse kârdır. Bundan sonraki süreçte biz göreve geldiğimiz andan itibaren imardaki arkadaşlarımıza bu direktifi vermiştik. Bundan sonra da sıkı takipçisi olacağız. Başka bir yaklaşımımız, iş yerleriyle konutların aynı mekanda olmasından doğan sıkıntılar oluyor. Bunların giderilmesiyle ilgili yine planlamada bunları yapacağımızı söylemiştik. İnşallah bunların bilincinde olarak adım adım bunları da halletmiş olacağız.
Gitmesin diyoruz. Zaten dilekçemiz o. Park bahçeleriyle de görüştük. Metin Bey'le öyle düşündü. Son dönemde ben bunu başka yere götüreyim dedi. Buraya güzel, şu bölgede çok bayan var.